Google Chrome'da sağ altta çıkan bildirimler bazen can sıkıcı seviyede olup bizleri rahatsız edebiliyor. Sizlere bunu nasıl basit bir yöntemle kapatmayı göstereceğim. Google Chrome tarayıcımıza giriyoruz. Hemen şu sağ tarafta görmüş olduğunuz üç nokta işareti var. O üç nokta işaretine tıklıyorum. Orada görüyorsunuz Google Chrome'u özelleştirin ve kontrol edin yazıyor. Oraya tıklıyorum. Altta ayarlar yazıyor. Ayarlar bölmesine geliyorum. Hemen buraya tıklıyorum. Burada sol tarafta görüyorsunuz kişi, otomatik doldurma, görünüm vesaire gibi sekmeler var. Ben oraya bakmıyorum. Burada gelişmiş yazıyor. Gelişmişe tıklıyorum. Gelişmişte gizlilik ve güvenlik var. Gizlilik ve güvenlik bölümüne geliyorum. Daha sonra burada birçok şey var. Biz hemen gideceğimiz yer burada site ayarları diyor. Web sitelerinin kullanabilecekleri bilgileri ve size gösterebilecekleri içerikleri kontrol edin diyor. Site ayarlarına geliyorum. Site ayarlarında burada görüyorsunuz kamera, konum vesaire gibi ayarlar mevcut. Bizim geleceğimiz yer bildirimler. Bildirimler gördüğünüz gibi ben engellemişim. Bildirimler sekmesini burada tıklıyorum. Ben burada hepsini engellemişim. Yani sağ tarafta hiçbir şekilde bende bildirim çıkmıyor. Siz de buradan şunu aktif hale getirirseniz bildirimlerin hepsi çıkar. Ama yok, ben, e, sadece bazı siteler engelli olsun, bazı sitelerden bildirim gelmesi benim için önemli diyorsanız buradan aşağıya geliyorsunuz. Teker teker burada siteleri manuel bir şekilde, e, düzenleyip kapatabiliyorsunuz veya izin ver diyebiliyorsunuz. E, bu sayede sadece istemiş olduğunuz sitelerden bildirim geliyor.